Şişe şişe belveder demem el alem ne der. Kennedy'yi ben vurdum işte sormadan neden.
Serdim. Allah verir bereket.
Şişe şişe belveder demem el alem ne der.
Serdim.
Kennedy'yi ben vurdum.
Serdim. Allah verir, Allah verir bereket.
Şişe şişe belveder demem el alem ne der.
Serdim. Serdim.
Kennedy'yi ben vurdum.
Serdim.
Kennedy'yi ben vurdum.
Kennedy'yi ben vurdum evlerine dalım. Göğe serip kaçtım, ellerinde yok hiç kanı. Biz biterse damıtırız aramızda hafız az kişi sık sakız rakip sakız çiğneyip atar. Da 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 da. Taktım bir kıza kafayı, molotof attım havaya. İstemedim üç şey bir tek tobacco astım havaya. Taktım bir kıza tıpayı, bırakmadım hiç onaya. İstediğin tek şey birçok şeyin gelmesi olaya. Ama öyle yok yok.
Seninle biz akranızda, sen yine de abi de. Erkek olan abidin, gel götün yersem hadi kaç. Sabah sütle mali bu ne kapışak mı hadi be. Dün rüyamda habere te kafa tuttum abi be. Şu kafam aynı makine, üçülik soktum kabine. Hakim olacaksın diline lan libine bu biline. Mesaj attım birine tam iki de la ikile. Amına koyayım. Şapkadan çıkan bütün tavşanların amına koyayım. Sen beni değil ben seni istemem amına koyayım. Mahatta benim paşada hepsinin amına koyayım. Kaptırdım ehliyeti bu alkolün amına koyayım. Yine var bir ton trafik bu işin amına koyayım. Asya Avrupa okyanus kutup amına koyayım. Bu şarkı cinsiyeti diyenlerin ama çünkü ananın değil.
Senin amına koyarım ha. Yaslanırım para bana yastık gibi. Ev diyorsun bro fakat evin bana yazlık gibi. Almanya'dan şarkı çalan lavuklar cover yaparak zengin oldu aynı Zeynep Bastık gibi. Kızım fazla kaşardı ve sündürdüm. Çatı katı geçip Rumi ile gece tüttürdüm. Gittim McDonald's'a, kasiyer dedi ne alırsın 3 TL fark verdim, sürtüğümü büyüttürdüm oh. Getirin bardakları kafama dikeyim. Bilardo masası kızlar bense masana pikeyim oh. Arkamdan konuşur o lavuklar. Etinden korkanım ben kemiğini sikeyim oh. Fazla estetiğim sanki Pinterest'im. Kızlar taş gibi cano, ben bu gece putperestim oh. Elit kızım Burberry'den şanıydı. Siktiğim kız Cihangirli demir kubus fanıydı. Yapmazdım müzik paraya doysaydım. Benim gibi olmak için birkaç banka soysaydın. Sevgilinin hangi rapçi ile sikiştiğini bilmiyorsan amına AirTag koysaydın.
Şapkadan çıkan bütün tavşanların amına koyayım. Sen beni değil ben seni istemem amına koyayım. Mahatta benim paşada hepsinin amına koyayım. Kaptırdım ehliyeti bu alkolün amına koyayım. Yine var bir ton trafik bu işin amına koyayım. Asya Avrupa okyanus kutup amına koyayım. Bu şarkı cinsiyeti diyenlerin ama.
Rap'in ayağından sökülen prangayı suratına vuran uzman. An meselesi kan kusman. Sal reçeteyi suskun puşlar. Hedonist gibi kuş olup uçtu umutlar. Yıkıldı putlar, arafta ruhlar. Yüksek gradoyla dolarsa her gün siroza toslar. Bedel'ın ecele faydası yok, tarımarsın her akışla. Gözler kayar tek atışta. Kabusundur çatışma, teke tek tek kapışma. Bin yıl yaşalan götlek. Puşta yakışmaz ölmek. Kuş gibi kalbim çözmek. Duş gibi aldım kanında yüzmek. Göze köz, dişe şiş. Bıçakları sen biledin. Tuzaklarım dört koldan temiz, kafada beş. 7.62'dendir giriş. Göze köz, dişe şiş. Bıçakları sen biledin. Tuzaklarım dört koldan temiz, kafada beş. 7.62'dendir giriş. Lugar şarjörümdeki tek mermi. Bilim beyne biley taşı gel piç. İlimle ilmek dokunur kilim. Kötü filme bayat popcorn gibisin. Zihin özürlü numarası yapmak in. Aklın yolundan tiksinir saksın. Boş kirden gizlilik yaksın kanıtları, duman yükselir. Sen karışma etliye sütlüye. Üç safhada döndün neye sövdüysen. Cahiller sinsi içten içe. Şöhret budalası pişkin piçler. Şarkı meşliğinde sözlük olur. Elinde dağarcığına sığmaz ama 3.57 magnum sığar amcık ağzına. Canlı söyle para karşılığında. Çapulcuyum asalaksın. Akıllıyım salaksın. Vakum kafa keline Fuat Ergin. Sırma saçlı yiyor. Göze göz, dişe şiş. Bıçakları sen biledin. Tuzaklarım dört koldan temiz, kafada beş. 7.62'dendir giriş. Göze göz, dişe şiş. Bıçakları sen bile.
Bakın. Hop.
Tuzaklarım
Bir beyaz mendil.
62'dendir giriş. Göze göz, dişe şiş. Bıçakları sen biledin. Tuzaklarım dört koldan.